Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Müslüm Efendi'den Haber Ajansı.
6 Şubat'ta Kahramanmaraş merkezli 7.7, sonrasında öğlen saatlerinde 7.6 depreminden Osmaniye'mizde çok etkilendi. Bu deprem esnasında çok sayıda bina yıkıldı. Toplama aldığımızda 687 binanın yıkıldığını tespit ettik. Acil yıkılacak 488 bina tespit ettik. Bunların yıkımını yaptık, enkazını kaldırdık. O yıkılanların enkazını kaldırdık. 10.000 civarında ağır hasarlı binamız var. Bunların da ihalesini yaptık, sözleşmesini imzaladım. Yarın başlanacak. O 90 gün süre verdik. 90 gün içinde inşallah 3 ay içinde tamamen bu görüntüden ilimizi kurtarmak istiyoruz inşallah. Bu süreçte tabii ilk andan itibaren devletimiz gerçekten iyi bir organize olundu. O gün Gençlik Spor Bakanımız Sayın Mehmet Muharrem Kasapoğlu geldi. Koordinatör Bakanımız olarak. Yine koordinatör valilerimiz vardı. Balıkesir ve Niğde valilerimiz. Hep birlikte devlet olarak bütünleştik. Bütün personeller. Zaten ben depremin ilk andan bir yarım saat sonra falan kriz merkezini topladım. Bilgiler almaya başladım. Hatta o ilk anda aldığımız şeyleri falan arkadaşlarla da şeyde paylaştık. O prefabrik emniyetin prefabrik yapısı içinde uygun orayı bulduk. Önce valiliğe geldik. Valilikte çatlak var. İşte o anda zaten büyük bir şey vardı. Kargaşa ve bütün araçlar dışarıdaydı. Kurtarma araçlarını gönderemiyoruz. Orada hemen bir çözüm ürettik. Araçlar olduğu yerde kalsın. Gerekiyorsa emniyete talimat verdim jandarmaya. Kontaklarını alın, yol açılsın veya bütün kamu görevlileri, jandarma, emniyet alana çıkması talimatını verdim ve çıktılar. Yıkılan binalarda hangisinde vatandaşımız var? Bunun tespitini yapalım. Yani bu çok önemli ve bunun tespitlerini yaptık. 83 binada vatandaşımızın olabileceğini ve öyle oldu 83 binada. Tabii 1010 vatandaşımızı kaybettik. Çok ağır bir yıkım. Yani çok deprem bizi gerçekten çok ağır vurdu. Tabii biz şimdi bir Hatay'a göre, Maraş'a, Adıyaman'a göre, Malatya'ya göre daha şeyiz ama bizi de normalde baktığında çok ciddi vurdu. Eğer sadece bizim burada olsa, merkez üssü birim bizim burada olsa Türkiye burada olur. O şey. Ama oralardaki yıkım tabii çok daha büyük. Ya Şunun hepimiz farkındayız ki dünyanın gerçekten görebileceği en büyük felaketlerden birini yaşadık. 500 yıl önce olmuş bir deprem, işte 500 yıl sonra biz yaşadık. Ama bu süreçte arkadaşlar gerçekten devletimiz çok iyi bir mücadele verdi. Alnımızın akıyla Allah'ın izniyle kalkıyoruz. O ilk andan itibaren çadırlar kuruldu. 48 bin vatandaşımıza ilk günden itibaren yeme, içme, besleme ve barınma imkanını sağladık. Ve bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ve çadırlarımızı kurmaya başladık. 28 tane çadır kent kurduk birkaç gün içinde. Ve vatandaşlarımızı gerçekten yani bilgimiz dahilinde mağduriyet oluşturmadık. Olmadı da. Şimdi konteyner kentini oluşturduk. 2102 konteynerimiz yerleşti. Yaklaşık yarısına vatandaşlarımızı da yerleştirdik. Yerleştirme çalışmalarımız devam ediyor. Ve çok güzel bir konteyner kenti oluşturduk. Türkiye'nin şu anda en büyük konteyner kenti durumunda. Yani mescidi var, dükkanları var, sağlık ofisi var. İhtiyaç duyulabilecek bütün şeylerini karşılıyoruz. Ve gerçekten hemşerilerimizi ne kadar rahat ettirebilirsek o şekilde, o anlayışla çalışıyoruz. Yine hemen oraya yakın bir yerde ihtiyaç sahibi yani talep eden esnaflarımıza altyapısını yaptık. Konteynerleri vereceğiz. Orada işte dükkan açabilecek, yani orada çalışmasını sürdürebilecek. Bir de Cevdetiye'nin üstünde hemen 1000 tane prefabrik konut yapıyoruz. Bunun da altyapısını biz yapıyoruz. Avrupa Birliği ile çalışan bir şirket Avrupa Birliği'nde hibe şeklinde alıyor ve çelik konstrüksiyon üzerine ve çelik yapı üzerine kurulacak. Gerçekten 3 katlı çok güzel, yaklaşık 98 metrekare bir alana sahip prefabrik konutlarımız olacak. Ve onu tamamladığımızda merkezinde de çarşı merkezi oluşturacağız. Ayrıca tabii 11.600 konutluk kalıcı konutlarımızın yapımına başlandı. Hızlı bir şekilde devam ediyor. Birçok hatta binaların kabası tamamlanmak üzere neredeyse hızlı devam ediyor. Bu süreçte değerli arkadaşlarım ciddi anlamda gıda desteği, ekonomik olarak da zaten bunu çoğunluğu devletimiz ilk andan itibaren ihtiyaç anlamında 10.000 lira depremzedelere yatırıldı. Sonra taşınma yardımı yapıldı. Ve yakınını kaybedenlere 100.000 lira yardım yapıldı. Bu eksik olanlar, bu süreç devam ediyor tabii. Burada Vatandaşlarımızın, hemşerilerimizin ihtiyaç duyabilecekleri bütün şeylerin karşılanması anlamında ilgilenildi. Biz de, siz de biliyorsunuz, ilk andan itibaren çalışıyoruz. Benim genel söyleyeceklerim bunlar. Sizin sorularınız varsa alabiliriz.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti ne kadar büyük bir devlet olduğunu gösterdi, üzerine düşeni fazlasıyla yaptı.
Evet.
Bundan da zaten depremzedeler son derece memnun. İnsanların merak ettiği bazı sorular var kafasında soru işareti oluşturan. Evi ağır hasarlı olanlar, yıkılanlar, bize nasıl ev verilecek? Biz nasıl ev sahibi olacağız?
Esnaflar zarar görenlere şu anda biz konteyner kenti içinde de yer veriyoruz. Ücretsiz veriyoruz. Verdiklerimiz de var. Ve oraya da bir çarşı yapıyoruz. O zor durumda olanlara konteynerini de vereceğiz. Orada işini yaparsa yapar. Eğer kendi götürüp bir yere koyacaksa biz buna da şey yapıyoruz. Konteynerini sağlayacağız. 11.600 konut hazırlanıyor. Onun da ben yeterli olacağını düşünüyorum.
Tamamı yerleşecek.
Biz de zaten o prefabrik konutlarımız da 40-50 yıllık uzun ömürlü şeyler. Oraları da kullanacağız. Yani hiçbir vatandaşımız dışarıda kalmayacak.
Biz
Oradaki ben o çarşıyı da mesela şeye vereceğim. Yani bu zarar gören, işini yapamayan esnafımıza vereceğiz. Ya bizim şöyle tabii, bizim şimdi sanayimizde bir sıkıntı yoktu hamdolsun.
evet.
Organize sanayimizde bir sıkıntı yoktu. O zarar görenler zaten evin altında dükkan falan olarak işletenler zarar gördü. Mesela herhangi bir yere bir şey kursak oraya gelir mi gelmez mi? Oradaki yaptığı işi orada yapabilir mi? O da bir sıkıntı. Ama şu süreçte daha rahatladık. Bu süreçten sonra daha rahat yardımcı oluruz. Yani konteyner sağlama konusunda artık bir sıkıntımız yok.
Az hasar, orta hasar ve ağır hasar. Ağır hasarlar zaten yıkılacak. Daha önce orta hasarlar da yıkılacaktı. Şimdi onunla ilgili durum nedir?
Şöyle, orta hasarlılardan şöyle bir şey yaptı devletimiz. Dedi ki ya bu orta hasarları güçlendirmeye yapılacak masraf, harcama, yani maliyeti yeni yapılmaya yakın bir şeyse biz bunu ağır hasarlıya çevirelim, yıkılsın, sıfırdan yapılsın daha iyi olur. Ama az hasarlı, az hasarın belki biraz üstü, az maliyetle güçlendirilebilecekse bu da vatandaşın işini kolaylaştırır. Şimdi sen güçlendirme yapacaksın ama sıfır yapmış kadar harcama yapacaksın. Ben şunu arzuluyorum. Osmaniye'miz gerçekten hepimizin içi yanıyor gördüğümüzde o manzarayı. Ama şuna inanın, ben bunun mücadelesini veriyorum, vereceğim ve takibini. Osmaniye daha güzel bir mimariyle, daha güzel bir şekilde ayağa kalkacak. Ama biraz sabır. Ama yapılabilecek de en hızlı şekilde yapıyoruz. Şu ağır hasarlıları da kaldıralım. 3+1'i geçmeyecek. Maksimum 5 katı geçmeyecek. Ve güzel bir mimari. Yeşil alanı fazla. Trafiğe de kapatılabilir. Böyle prestij bir yer olabilir. Diğer yerleri de yeşil alanı bırakarak, yani işte aslında bizim yani Türk mimarisinin en şeyi sevilen işte Selçuklu mimarisinin ve bizim buranın kendine özgü mimarisinde korunarak Çok katlı olmayan binaların yapılması gerçekten Osmaniye'mizi örnek bir şehirleşmeye öncülük edecek şekilde.
Peki Tamer'deki konut sahiplerinin bir orada yer hakkı olacak mı?
Onların zaten orası ama onu belediye ile çözecekler. O belediye.
Ha, kamulaştırma gibi olacak.
Tabii tabii. Yani onun hakkını kime şey yapabilir? Hakkı duruyor orada.
Daire hakkı.
Veya başka yıkılan yerde hakkı duruyor orada. O kendi hakkı onun.
Mesela vatandaşlarımızın iki tane, üç tane konutu var.
Bir tane yapılır.
Bir tane yapılacak, bir tane hasar.
Tabii. Yani bir tane. Osmaniye'miz çok modern, gerçekten güzel, altyapısını tamamlamış bir şehir olacak. Ya bunu tabii sizin de anlatmanız lazım. Şimdi bura kırılacak, dökülecek, toz olacak, toprak istemiyoruz ama şunu da söyleyeyim. Mesela o yıkılacak binalarla ilgili ihalemizi o şekilde yaptık. Su sıkarak, tozu olayını en aza indirerek yapmaları.
Tozunu asgariye indirerek, evet. Şehir merkezindeki bölümlerde de sizin veya belediyenin böyle bir düşüncesi var mı? Yani vatandaş onu da merak ediyor. Buralarda da bir şey yapılacak mı? Yeniden bir yapılanma olacak mı?
Yıkılan yerlerin hepsine çok güzel projeler uygulanmalı. Öyle de olacak yani.
Sayın Valim, zaten şu an Dünya Belediyeler Birliği, Avrupa Belediyeler Birliği, Avrupa Birliği, Birleşmiş Milletler, Hollanda Belediyeler Birliği falan. Osmaniye'de bir heyet var. Bizim de görüşümüzü aldılar. Muhtemelen onlar şu anda çok ciddi bir çalışma yapıyor. Belediye bununla ilgili bir çalışma yapıyor.
Tabii olağanüstü bir şey, olağanüstü büyük bir felaket. Allah bir daha yaşatmasın diyorum. Ben hayatını kaybeden başta Osmaniyeli hemşerilerimiz olmak üzere bütün depremde kaybettiğimiz vatanı Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun.